Elveda ailem. Sana söz verdim biliyorum. Kısmet değilmiş. Olmadı. Üzülme. Ne olur üzülme.
İkiniz gidin, bu işi bitirin.
Türklerle uğraşılmayacağını hala anlamadınız.
Komutanım üst çavuş Fethi Kulaksız yok mu?
Buradaydı. Herhalde rahatsızlandı.
Tamam.
Nerede oğlum bu adam? Çoktan gelmesi lazımdı.
Lan!
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Anne ben gidiyorum düşmana karşı. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Nişanlı kim güzel
Efendim?
Eylem, beni dinle, kimseye ulaşamadım. Oraya bir saldırı olacakmış.
o gençliğim.
Hemen orayı boşaltın, töreni de iptal edin. Duydun mu?
Yo, burada her şey normal görünüyor.
Çanakkale üstü duman bürüdü.
Fethi yok.
Ne demek yok?
Çanakkale üstü duman bürüdü.
Fethi törenin başından beri yok.
13. fırka Hakka yürüdü.
Dikkat! Yerlerinize!
Of gençliğim eyvah.
Son olarak bir askerimiz daha vardı ama sanırım kendisi rahatsızlandı. Üst Çavuş Fethi Kulaksız.
Fethi. Fethi!
Komutanım. Dün başaramadılar. Bugün başaramadılar. Yarın da başaramayacaklar komutanım.
Fethi! Fethi!
Komutanım!
Fethi! Fethi!
Komutanım!
Fethi!
Abi!
Eylem. Goncam sana. Sen Allah'a emanet.
Abi!
Komutanım. Komutanım. Kardeşlerim. Her zaman dediğimiz gibi vatan sağ olsun.
Fethi hayır. Fethi gitme. Hayır Fethi. Fethi lütfen.
Komutanım! Komutanım!
Fethi hayır. Fethi hayır.
Komutanım!
Fethi nereye gidiyorsun?
Fethi.
Fethi gitme. Fethi. Fethi lütfen. Hayır Fethi. Fethi hayır ne olur hayır. Fethi nereye gidiyorsun? Fethi gitme. Fethi. Fethi ne olur hayır. Hayır Fethi. Fethi gitme. Fethi. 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 Fethi ne olursun gitme Fethi. Fethi lütfen lütfen. Lütfen Fethi ne olur gitme. Fethi. Fethi hayır. Fethi. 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 Fethi.
Dikkat!
Hayır ne olur gitme Fethi. Fethi. Hayır ne olur gitme Fethi. Fethi.
Ne ilk şehit cenazesi bu, ne de sonuncu. Allah'a hamdolsun. Bir asker gibi can vermeyi nasip etti bana. Vücudumdaki her bir yara şeref madalyasıdır bana. Ayrılık ölümden beter diye boşuna dememişler. Ardımda dünyanın en güzel kadınını bıraktım. Yarım kalan bir aşk bıraktım. Ağladıkça güzelleşecek kapkara gözler bıraktım. Keşanlı nasıl kıskanıyordur şimdi beni? Neler vermez yerimde olmak için. Çaylak. Öz kardeşim olsa ancak bu kadar severdim. Aşık. Aşığım. Yanık sesi dertli gecelerin dert ortağı. Ardımda bir sürü kardeş bıraktım.
Ne çok isterdim son bir kez sarılmayı. Bir kış gecesi dağlarda beraber olmayı. Sabah olmuş, bulutlar altımızda. Üstümüze sinmiş barut kokusu. Ne çok isterdim son bir kez omuz omuza çarpışmayı. Size cesaretiyle en kanlı katilleri titreten bir sarı komutan bıraktım. Topraktan geldim. Toprağımız için savaştım. Şimdi toprağa gidiyorum. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce şehidimizin yanına. Size her karışı için can verilmiş bir ülke bıraktım. Hayat bu. Kırgınlıklar, küskünlükler de var. Alıp başını gitmek de var. Ben herkese hakkımı helal ediyorum. Size tertemiz bir vicdan bıraktım. Benim hikayem bitmedi. İşte şu güzeller güzeli kadının kalbinde uzunca bir süre daha yaşayacağım. Çaylağın gözyaşlarında biraz daha kalacağım. Aşığın sazının tellerine vurdukça muhakkak aklına geleceğim. Erdem komutanım uzunca bir müddet daha gururla anlatır beni. Eylemin uykusuz gecelerinde muhakkak yanında olacağım ben. Hemingway şöyle demişti. Dünya güzel bir yer. Uğruna savaşmaya değer. Ben de şöyle diyorum. Size uğruna savaşmaya değer bir ülke bıraktım. Şunu da bilin. Gözüm asla arkada kalmayacak. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Ağlama artık.
Tamam oğlum biz yapacağımızı yaptık. Avcı da yaptı. Ağlama artık.
Bir bir eksiliyoruz be abi.
Eksilmiyor. Artıyoruz aslında.
Aşık doğru söylüyor. Hani derler ya bizim bir bu kadar da yerin altında var diye. Aynı o hesap. Kurtdereli gitti, eksildik mi? Hafız gitti, eksildik mi? Vaz mı geçtik? Geri mi döndük, pes mi ettik? Ben gittim, ne yaptınız? Aslanlar gibi mücadeleye devam ettiniz.
Ölen ölünmüyor mu yani komutanım?
Ölenle ölünür, şehitle ölünmez.
Çaylak. Allah diyor. Allah yolunda ölenlere ölü demeyin diyor.
Diyelim hepimiz gittik. Bir tek sen kaldın çaylak. Pes eder miydin?
Etmem. Kanımın son damlasına kadar. Son nefesime kadar etmem komutanım.
Tabii etmezsin. Bugün seninle gidelim harp okullarına. Astsubay okullarına gidelim. Binlercesi hazırlanıyor mücadele için. Binlercesi.
Allah'a şükürler olsun.
Sadece askerler de değil. Savcılar, doktorlar, avukatlar, mühendisler, öğretmenler.
Polisi, jandarması, istihbaratçısı.
Bizim bir bu kadar yerin altında var. Ama daha fazlası arkamızda var. Üzülmek var. Yas tutmak, umutsuzluğa kapılmak yok. Hadi. Tekrar başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.
Vatan sağ olsun.